Gastroşef'ten hepinize merhaba. Bugün sizlere volovan yapacağım. Volovan için ihtiyacımız olan malzemeler, milföy hamuruna ihtiyacımız var. Bu volovanın neyisi diyebiliriz? Hamuru pişireceğimiz kabın adı, yani case, bir kap hazırlayacağız. Milföy hamuruna ihtiyacımız var. Bunu kesmek için iki farklı boyutta şöyle kurabiye kesme kalıbı gibi kopat diyebileceğiniz şeyler var. Bunları kullanacağız. İsterseniz bunların şekilleri de var. Onları da kullanabilirsiniz. Birinin bunun büyük, diğerinin ondan küçük olması lazım. Pişirirken de yumurta süreceğiz. Yumurta. Bunu yumurta sarısı da yapabilirsiniz. Size kalmış. Piştikten sonra elimizde doldurabileceğimiz kaplar olacak. Milföy kapları. İç dolgusu olarak da ben bir tavuk dolgusu hazırlayacağım. Bunu isterseniz siz tatlı da yapabilirsiniz. İçerisine pastacı kreması doldurursunuz. Üzerine çilek, meyve, orman meyveleri koyup servis edebilirsiniz. Ama ben bunu tatlı değil tuzlu yapmayı tercih ediyorum. Bunun için velütem var. Velüteyi bir türev sos haline çevireceğim. Süprem sos haline getireceğim. Bunun için de içerisine ben biraz tereyağı ve de krema ekleyeceğim. Ardından da içerisine ditmiş olduğum tavuklarımı koyacağım. Volovanlarımız için şöyle bir büyük bir küçük ihtiyacımız var. İlk başta 1, 2, eşit miktarda aslında çiftler yapıyor olacağız. Şu kalan kısımları alın. Bunları daha sonra değerlendirebiliriz. Şöyle kenara kaldırdım. Şöyle kenara kaldırdım. Şimdi bir tane hazır. Bu bizim alt tabanımız olacak. Şöyle kestiğiniz taraf değil, şu tarafı çevirin. Alt üst yapın. Ardından yükselecek bir kalıp oluşturmak istediğimiz için küçük olanı kesip ortasını deleceğiz. Bunu da pişirebilirsiniz. Delikler açarsınız. Bunu kapak olarak da kullanabilirsiniz isterseniz. İlk başta koyduk. Gördüğünüz gibi ters yüz çevirerek koyuyorum. Şimdi bu kısma yumurta süreceğim. Yumurta fırçam yok. Onun yerine bir peçete kullanacağım. Özellikle kenarlarına sürmeniz önemli. Çünkü şu parçalar kenarlarına yapışması gerekli.
Daha sonra tekrardan ters çevirdim ben. Ters yüz ettim. Bu şekilde üstüne yapıştırdım. İsterseniz çatalla da bastırabilirsiniz, şekil vermek için. Tekrar üstüne yumurta sürdüm ki güzel bir kızarmışlık rengi elde edebilelim. Şimdi ben kaydı durdurayım. Geri kalan kısmını yapıp fırına atacağım. Fırına atmadan tekrar size göstereceğim. Volovanlarım hazır. Bunu 190 derecelik fırında kabarana kadar, yani yaklaşık bir 10-15 dakika pişiriyor olacağım. Daha sonra iç dolgumuzu hazırlayacağız. Sosu hazırlayacağız. Burada velouté sosum hazır. İç dolgusu için bunu kullanıyor olacağım. En başta da söylediğim gibi. İçerisine krema ekliyorum. Bir taşım kaynatacağız bunu. Şu noktada da tereyağımı da ekliyorum içerisine. Sos hazır. Şimdi içerisine didilmiş olan tavuklarımı da ekliyorum. Gördüğünüz gibi iç dolgumuz da hazır. Volovanlarım fırından çıktıktan sonra bunu dolduracağım ve de servise hazır hale gelecek. Evet, volovan fırından çıktı. Bunlar ılık. Sosum burada sıcak. Ben şimdi hafifçe şu iç kısmını ezdim. İçerisine hazırlamış olduğum dolguyu koyacağım. Bu dolguyu isterseniz içerisine havuç koyabilirsiniz, bezelye koyabilirsiniz, mantar koyabilirsiniz. Siz kendiniz çeşitlendirmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde içini dolduruyoruz. Ben üzerine maydanoz koyup servis edeceğim. Bu şekilde maydanozla da servis edebilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Ben bunun fotoğrafını çekeceğim için sizin için tadına bakamıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kanala şuralardan bir yerden abone olursanız çok sevinirim. Hepinize lezzetli günler dilerim.